Merhaba arkadaşlar, ben Ece Nur Cengiz, Ege Üniversitesi Fen Fakültesi İstatistik Bölümü 4. sınıf öğrencisiyim. Şimdi sizlere okulumuzu ve bölümümüzü anlatmak istiyorum. Okulumuz Ege Üniversitesi İzmir, Bornova'da, Bornova kampüsünde. Bölümümüzün amacı istatistikçi adaylarına iyi ve dengelenmiş bir istatistik programı sunmak ve alanında uzman istatistikçiler yetiştirmektir. 4 yıllık lisans eğitiminin ilk yılında YÖK dersleri ve temel istatistik bilgisi üzerine dersler alıyoruz. İlerleyen yıllarda 2 ve 3. sınıfta daha çok uygulamalı dersler görüyoruz. Son sınıfa geldiğimizde de öğrencinin yönelmek istediği alana doğru seçmeli dersler ağırlıklanıyor. Teorik istatistik bilgisinin yanında uygulamalı istatistik, yöneylem araştırması, ekonomi, istatistiksel kalite kontrol, simülasyon gibi derslerle eğitim desteklenmekte. Bölümümüzde 3 tane bilgisayar laboratuvarımız var. Bilgisayar dersleri ve bazı derslerin bilgisayar uygulamalarını bu laboratuvarlarda gerçekleştiriyoruz. Örneğin istatistiksel kalite kontrol dersinde kullandığımız bazı paket programlar var. SPSS paket programları var. Bunların işlemlerini bilgisayar üzerinden uygulama derslerinde gerçekleştiriyoruz laboratuvarlarda. Hocalarımızla ilişkilerimiz iyi. İstediğimiz zaman kendileriyle gerek dersler hakkında gerek sosyal hayatımız hakkında bilgi alışverişi yapabiliyoruz. Bölümden mezun olduktan sonra kamu alanında Türkiye İstatistik Kurumu, Devlet Planlama Teşkilatı, İş ve İşçi Bulma Kurumu gibi yerlerde çalışabiliyoruz. Bunun dışında özel sektörde bazı endüstri şirketlerinde, araştırma ve danışmanlık yapan bazı şirketlerde ve bankalarda istihdam edebiliyoruz. Bölümümüzde aynı zamanda yüksek lisans, doktora programları var ve akademik kariyer yapma imkanı da var. Şimdi başlangıçta Ege Üniversitesi çok köklü bir üniversite ve çok kaliteli bir eğitim anlayışına sahip. Bunun yanı sıra İzmir gibi çok modern ve büyük bir şehirde olması bence bir öğrencinin 4 sene boyunca sahip olmak istediği her türlü imkanı sunuyor. Ben de bu yüzden Ege Üniversitesi'ni ve özellikle İzmir'i tercih etmiştim. Ben bölümü tercih etmeden önce istatistik hakkında bilgi sahibiydim. Yani günümüz koşullarında ileriye dönük tahminler yapabilmek, piyasada kaliteli üretimi sürdürebilmek, bunlar çok önemli hale geldi ve bunların başarılı bilmesi için de kesinlikle istatistik bilimine hakim olunması gerekiyor. Ben de bunun bilincindeydim ve bu yüzden istatistik bölümünü tercih ettim.